Önce alkışlarınızla Tavuk Suyuna Çorba filminin ekibini sahneye davet ediyorum.
Ekip yarım kaldı. <laughs> Hadi. Natali. Hadi. Ben herkese sabrı için öncelikle teşekkür ederim. Ee, teknik bir aksaklık yaşadık ve herkes burada kaldı. Ee, buranın çok güzel bir izleyicisi var. Onu gördük, geldik. Bütün salonlar dolu. Geldiğiniz için teşekkür ederim.
Ee, soru alabilirim ya da ekibin diğer üyeleri duygularını belirtmek isterse, söylemek istedikleri bir şey varsa öyle devam edebiliriz.
Hmm, tıpkı oynadığım karakter Havva ve ülkedeki bütün kadınlar gibi e, acılı, yara dolu, e, yıpranmış, sıkışmış, çaresiz ve öfkeliyim. İstanbul Sözleşmesi yaşatır demeyi de kız kardeşlerim adına bir borç bilirim. Teşekkür ederim. Sorularınız varsa alabiliriz sanırım.
Ee, var mıdır sorusu olan?
Ben hızlıca ekibi tanıtayım. Natalie Yeres Genel Sanat Yönetmenimiz, Soner Akalın uygulayıcı yapımcımız, Muhammed Doğan Ceylan yardımcı yönetmenimiz, ben de filmin yapımcısıyım. Teşekkürler, varsa sorularınızı alabilirim.
Hemen hemen geliyor mikrofon. Zannediyorum anlaşılıyordur. Sizi biraz yoracağız ama nasıl, nasıl rahat ederseniz.
Soru beklemediğim bir yerden geldi. <laughs> Evreni arıyorum şu an. Yani özel bir anlam yaratma çabası yok, tamamen teknik sebeplerle.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Rica ederim.
Başka arka tarafta bir hanımefendi var.
Hani başka bir seçenek daha var. O da doktor doktor olayı kapatabilir diye mi düşünelim istediniz?
Yani şöyle, zaten doktor bunu yapamazdı. Yani işte Havva açısından durumu değerlendirmek gerekir. O çok çaresiz bir durumda ve böyle bir talebi var. Onun vicdanına seslenmek istedi ama zaten hani fail olması ya da bir şiddet faili olması ya da olmaması önemli değil. Zaten hani bununla ilgilenmiyoruz yani. Teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Başka soru var mıdır? Siz buyurun lütfen.
Çok yanlış anlaşılmış. Bir dakika. Hayır hayır. Bir saniye. Bence siz çok yanlış anlamışsınız. Yani onun e, başka bir seçeneği yok. Kanunlar onun yanında değil, ailesi yanında değil, hiç kimse yanında değil ve kendi adaletini sağlamaya çalışan bir kadın. Aslında böyle değerlendirmek doğru. Yani işte <laughs> ben şunu demiyorum, hadi hepimiz işte kocalarımızı zehirleyelim, işte bizi dövüyorlarsa, öyle bir şey yok. Kanunlar yanımızda değil. İstanbul Sözleşmesi <laughs> ortadan kaldırıldı. altı bin iki yüz seksen dört uygulanmıyor.
Ee, buna dikkat çekmek istiyorum. Aslında bu bir eşit yurttaşlık talebi, bu filmde izlediğimiz şey. Ee, yani kadın zehirleyen, işte onu kötücül, hayır o bir insan aslında, yalan da söylüyor. Hani bizden hep böyle bir kutsaliyet bekleniyor işte. Kadın hatta nasıl gülmemiz gerektiği, nasıl işte doğum yapmamız gerektiği e, falan söyleniyor bize sürekli işte. Ondan melek olması bekleniyor ama hayır, o bir insan ve e, evet onu zehirledi, yalan da söyleyebilirdi çünkü buna mecburdu da hani. Böyle <laughs> ifade edebilirim. Teşekkür ederim.
Başka var mıdır soru? Siz tamam, o tarafa verebilirsiniz.
Tebrik ediyorum tüm oyuncuları ve yapımcıları. Ee, güzel bir e, projeydi. Zaten bildik bir proje. Biz bunları her gün izliyoruz Müge'lerden falan. Ama ben sineğe takıldım. Sinek tamam öldü. Tekrardan o çorbayı içerken doktor keşke o tabağın içine düşseydi de adam öyle içmeseydi. Değil mi?
O da başka bir tercih olurmuş.
O da tekrar sinek. Evet, evet. Tebrik ediyorum hepinize.
Evet, farklı bir tercih olur. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Varsa son bir soru daha alabilirim. Yok sanırım, değil mi? Tamamdır.
Ben küçük bir şey söylemek istiyorum.
Tabii.
Ee, yapımcımızın filmi de uzun metrajda, e, ulusal yarışmada. Diğer arkadaşlarımın söyleşisini dinlemeyi çok isterdik ama burada o yüzden kalamayacağız. Yetişmemiz gerekiyor. Ee, herkese çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Sağ olun.
Teşekkürler. Ağlamak serbest, gülmek yasak film ekibini alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Sen başla hayatım.
Merhaba, herkese çok teşekkür ederiz izlediğiniz için. Ee, bizim için de güzel bir vedalaşma oldu filmle. Benim yedi yaşımdan itibaren kendi içimde yaşadığım bir şeydi. Bugün ekranda gördüm, iyi geldi. Bundan sonra hayatta kendimi galiba daha iyi hissedeceğim.
Yani ben de aslında biz süreçte çok birbirimizi yedik Oğuzhan'la tabii ki. Bolca ısırdık ama burada herkesin önünde de hayaller için teşekkür edeyim. Çok keyifliydi yönetmen yapımcı ilişkimiz. Eline sağlık tekrar.
Hemen hızlıca soru cevaba geçebiliriz. Var mıdır filme ilişkin soru? Ha, tamam.
Merhaba, tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Gerçekten hem biraz güldüren hem düşündüren bir tarzdı. Oradaki Doğan Cüceloğlu demişti ki dört yaşındaki bir çocuk sizi nasıl görür, dünyayı nasıl görür? Bir kamera taktım dize ve tam çocuğun boyunda ve orada kay- kaydedilenler gerçekten çok anlaşılmaz şeylerdi dedi. Yani çocuğun gözüyle baktığımız zaman dünyada görünenler anlamsız ve çok saçma sapan gelebiliyor. Bunu çok güzel e, ortaya koymuşsunuz. E, bu arada tabii çocuğun e, bu anlamsız gibi görünen ortamda herkesin hurafelerle, bir takım düşüncelerle çocuğu doldurmaya çalışırken sıkışmışlığını da görebiliyoruz. Ama o kendince güzel bir çözüm buldu. E, kadının durumu çok daha vahim. Burada e, tabii kadınların kötü, yani bir önceki filme bağlantı kurmak istiyorum. Madem bize hepsini birlikte izlettiniz, öyleyse bu şekilde bir e, yorum da yapabilme şansım var zannedersem. E, kadınlar e, tabii ki kocalarına veya eşlerine karşı veya babalarına, erkek kardeşlerine karşı e, olumsuz davranışlar takınmasınlar. Ama e, biz eğitimleri, ben çok kadın e, çalışmalarında bulundum, e, kadına karşı şiddetin önlenmesi derneklerinde. E, biz hep kadını eğitmeye çalışıyoruz ama eğitime biz e, çocukken, erkek çocuklarından başlamamız gerekiyor. Annelerin de bu konuda çok duyarlı olmaları, babaların da aynı şekilde. Böylelikle e, bu sorunu çözebileceğimiz düşüncesindeyim ama maalesef filminizde çok güzel <laughs> vurgulanıyor. Yani din örgüsü içerisinde bir takım kalıntılar, böyle saplantılar, okumayan, araştırmayan bir toplumun geldiği nokta, bulunduğu nokta çok güzel ortaya serilmiş. Çok teşekkür ediyorum. Başarılar.
Teşekkürler, sağ olun.
Var mıdır başka soru? Tamamdır.
Merhabalar, benim color yönünden bir sorum olacaktı. Beyaz tonlarda, daha açık tonlarda color seçmenizin sebebi özellikle e, çocuğun o saf görüşündeki, yani çocukluğun saf görüşü mü yoksa o cenaze evinin soğukluğundan dolayı mıydı? Teşekkürler.
Teşekkür ederim. Buradaki tercihim şuydu. Yani benim filmle ilgili temel yaklaşımım, filmdeki herkes çok yaşamaya çalışıyor. Yani aslında film bence çok neşeli ve renkli. E, mevsim olarak özellikle baharı seçtik. Hatta belki Eylül falan. Yani bunlar benim çok öz, özenli tercihlerimdi. Herkesin e, teni güneşten yanmış olsun yani. Hani her, aslında ortam çok yaşam dolu ya. Herkes de çok neşeli. Hani burası başka bir performans. Ee, hiç öyle bir kasvetli ortam, karanlık falan bir şey yaratmaya ihtiyacım yoktu ama onun çocuğun dünyasıyla da hiçbir alakası yok. Bence zaten orası çok renkli. Bu filmdeki herkes çok yaşamaya çalışıyor ve bence yaşamayı seviyor. Ee, onu şey yapmak için böyle bir color dünyası kurdum.
Bu arada bizim de şansımız şeydi. Yani Oğuzhan o kadar her şeyi çok detaylı çalıştı ki. Biz böyle hani çok biz çok soru soramadık. Yani böyle o bize bütün cevaplarla geldi. Biz sonra bunları sorardık aslında, soramadık gibi oldu. Çok çalışkan bir yönetmen gerçekten. Bayağı teşekkür edeceğim biraz daha. O yüzden artık etmeyeyim yani. Teşekkür ederiz.
Ön, tamam, siz zannediyorum ulaşır sorunuz.
Ben bu arada çok pardon, sizin söylediğiniz şeyde bir ek bilgi vereyim. Ben senaryoyu yazarken tüm bilgilerin yanlış olmasına çok dikkat ettim. Yani hiçbiri çok araştırılmadan işte o çocuğun enerji diye anlattığı, hani birinden dinlemedim onu, Ali'nin o amcanın söylediği hiçbir şey. Yani özellikle her şeye çok dikkat ettim. Bu bilgi yanlış mı? Evet, o zaman senaryoya yaz. O benim için çok önemliydi. Evet.
Daha çok bulunur bunun gibi.
Çok haklısın. Ben e, şeyi çok beğendim. Hani cenazeye gidersiniz, e, bir yanda içerideki kapı kapalı olan yerde insanlar e, normal yaşamlarında gülerek anlatırlar falan. Dışarıyı da içeriye taşıyana, ta, e, içeriden çıkana da haberle gönderirler dışarıya ya. Bunu çok iyi yapmışsınız, tebrik ederim. Hani bir yandan ağlanıyor, bir yandan gülüyor ve hayat devam ediyor orada da.
Evet, yani o evin e, her odası e, bir şey demek.
Çok gerçekçiydi orası.
Benim de her zaman gözlemim mutfak en muhteşem komik yani şeydir.
Kesinlikle.
E, oradaki o e, şey kuş sıçılan şey benim babam aslında.
Evet, evet, evet.
Ben hayatımda hep babamdan şunu duydum. Hadi erken kalkalım, annene söyle ya da ben gideyim. O yani nasıl bir kaçma isteği varsa ve başka bir yerde yaşama isteği varsa e, orası yani mutfak benim için en eğlenceli yerdi. Oraya yazdım.
Tebrik ederim sizi. Çok güzel olmuştu.
Arkadaki beyefendiye
Detaylara önem verdiğinizi anlıyorum. O zaman şeydeki e, kapıdaki Turgut Özal ve yanındaki Hayır'ın da bir anlamı vardı. Nejat Bey'in e, siyasi geçmişiyle alakalı olabilir mi?
E, siyasetle bir alakası yok. Şöyle biz bir sürü eve bakıyorduk e, mekan seçerken. Benim için önemli olan şey gerçekten bu ailenin çocukluğundan beri orada yaşamış olmasını çok önemsiyordum. Bu eve bakmaya gittiğimizde e, evin sahibi kadın dedi ki ben bu odada büyüdüm, bunları da ben buraya yapıştırdım. Ve o da tam bizim hala yaşındaydı. Okey dedim, bu ev olur yani bu o yaşanmışlık burada var, burayı seçelim. Ama siyasi bir Turgut Özal ve hayırla bir alakam yoktu.
Ama bunu da sen konuştuk yani. Hani olsun mu olmasın mı diye.
çok teşekkür ediyoruz tekrar. Süre kısıtımızdan dolayı ne yazık ki daha fazla soru alamıyoruz. Ee, hemen son filmimiz Sinek Gibi filmin ekibini alkışlarınıza sahneye davet ediyorum.
Merhaba, teşekkürler geldiğiniz için.
Ya benim diyecek bir şeyim yok.
Ee, ekip, ekipte diğer üyelerin demek istedikleri bir şey varsa yok sanırım.
Soru soracaksanız <laughs> alabilirim.
Tamam, o zaman hızlıca soru cevaba geçebiliriz. Peki tamam, siz başlayın o zaman.
Merhaba, ee, tebrik ederim. Şimdi e, tabii bir kuşun alıp gitmesi biraz bilim kurgu gibi bir yaklaşım e, insana hissettiriyor ama onun ötesinde bunu yani düşünmezsek şu anda toplumun iki üç arkadaşın, beş arkadaşın veya aile içinde insanların oturup birbiriyle sohbet edemeyeceği bir patlama noktasında bir gerçekten sinirsel bir buhran içerisinde olduğunu o kadar güzel anlatmışsınız ki, o kadar güzel hissettirmişsiniz ki e, tebrik ediyorum hepinizi.
Çok teşekkürler.
Rica ederim.
Başka soru var mıdır? Arkadaki beyefendiye verebilir misiniz?
Çok basit olabilir ama neden martı? Simidi kapıp gitmesi gibi, insanı kapıp gitmesi gibi bir olayım vardı.
Neden Martı? Ee, ya o tercih değişti aslında. Başta Kartal'dı o. Biraz bu eski e, Fatma Girik filminden esinlenme, bir ufak bir gönderme gibi. Sonra Martı olmasına karar verdim. Çünkü İstanbul'da geçiyor film. Bayağı İstanbul filmi ve e, böyle şeyler yaşanıyor gerçekten. Gelip işte yemekleri kapma, insanlara zarar verme falan gibi. Ama biraz orada yani bir, biraz metaforik bir anlamı da vardı onun benim için. Ee, yani oradaki martının kapması aslında biraz yani böyle e, sürekli her gün her gün başımıza gelen kadın cinayetleri, bir şeyler, gökdelenlerin tepesinden düşen insanlar, intihar mı, ölüm mü, işte cinayet mi belli değil gibi bir şey. O martıda da biraz işte bu aramızdaki erkekler, aramızdan insanlar gibi bir hissiyatı vermesi için, yani İstanbul'da martılar çok evcil hayvan gibi bir şeye dönüşmüş durumda ve yani o cinayetleri işleyenler de zaten işte ev, <laughs> kocalarımız, babalarımız gibi insanlar olduğu için öyle bir daha İstanbul'un içinden birileri olsun istedim.
Şu be, şuradaki beyefendi.
Ben de sonunun sanki başıboş martı sorununa bağlayacaksınız diye düşündüm dedim, herhalde gündem ve örtüşüyor gerçekten. Ee, öyle de olabilirdi. Yani san, sanırım şey de var gerçekten. Ya bir sonraki adım evet martılara da bir şey yapalım gibi olabilecek. İnsanlar sorunları o kadar çok e, özünden uzaklaşıp çözmeye çalışıyorlar ki.
Evet.
O yüzden e, metaforik ve güzel bir anlatımdı. Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Merhaba, elinize sağlık.
Merhaba. Teşekkürler.
Ee, şeyi merak ediyorum, bu e, kafenin önündeki sahneyi, e, olayı bütün her şeyi anlattığı o sahneyi, o sokakta çekmeyi, o yani bilerek mi seçtiniz? E, hani o gürültünün içinde konuşulsun ve e, bu bilinçli bir seçim.
Evet evet. Yani bilinçli genel olarak İstanbul'un hep en kalabalık, en yani ben de kendim de hep yaşadığım yerler. Biri Ataşehir, biri Kadıköy. Ee, yani o kadar fazla dikkat dağıtıcı öğe var ki her yerden bir yerden korna geçiyor, bir yerden işte Araba geçiyor, bir şey oluyor falan, ne konuştuğunu unutuyorsun, ne yani hiçbir şey konsantre olamıyorsun.
Hı hı.
Böyle o konunun dağılması ya tabii ki o duyarsızlık ve bir noktada e, ondan uzaklaşma hissiyatından gelen bir şey ama etrafta da çok fazla dikkat dağıtıcı öğe var. Sürekli bir şeye dikkatin dağılabiliyor falan gibi bir şey. O yüzden en kalabalık sokakları seçtim yani İstanbul'da.
Teşekkür.
Varsa son bir soru daha alabiliriz. Buyurun lütfen.
İlaveten bir de sanki böyle içine düştüğümüz bu sosyal medya kriziyle ilgili de e, bir kısım mesajlar vermeye çalışmışsınız aslında. E, hiç görmediğimiz bir karakter var orada. Sürekli story paylaşan yetmiş sekiz kere.
Evet. <laughs>
E, orada da bir e, <clears throat> mesaj var. Bununla ilgili ne söylemek istiyorsunuz? Bir öz eleştiri mi?
Ya aslında mesajdan ziyade o ana karakter, herkesin kendisine göre bir derdi var. O ana karakterde biraz böyle hayattaki derdi o, o insan olmuş yani, sürekli ondan bahsediyor. Bir de kendisine bir, bir ters bir şey söylemiş işte, tuzun kuru falan demiş. Tuzu kuru bir insan gerçekten yani, hani böyle daha gerçek dertleri yok hayatta. O yüzden e, kusura bakma. <laughs> E, o dertleri yok. O yüzden başkalarının dertleriyle sürekli dertleniyor. Story atmasından rahatsız oluyor gibi bir şey. Yani story atan kişi değil de aslında onun onunla dertlenmesi gibi bir e, şeyi vermek istedim orada.
Teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Ellerinize sağlık.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Ben alabilirim. Ellerinize sağlık.